Günaydın sevgili 8'de Sağlık izleyicileri. Ben diş hekimi Tunç Berge. Bugün sizlerle biraz daha spesifik bir konuyu, implant yapımında kullandığımız bir tekniği paylaşmak istiyorum. Sinüs lift dediğimiz sinüs tabanının kaldırma operasyonunu. Çok gündeme gelmeye başlayan özel bir konu. Sizlerden gelen sorular neticesinde bunlara ufak detaylar vererek anlatmaya çalışacağım. Özellikle küçük azılar ve büyük azılar bölgesinde her iki tarafta maksiller sinüs dediğimiz boşluklar zamanla eski çekimlerden kaynaklı olarak buradaki köklerin varlığını yitirmesi neticesinde yer çekiminin etkisiyle aşağıya doğru sarkarlar. Ve bu sarkma bazen öyle bir boyutlara erişir ki 1 mm, 2 mm, 3 mm kemik kalınlığı kalır. Dolayısıyla bizim oraya yeni bir implant yapabilme şansımız kalmaz. Çünkü burada herhangi bir işlem yapmadan implant yerleştirmeye kalkarsak o implantların bir bölümü maksiller sinüslerin içine girecektir ve oradaki sistemi tamamen bozacaktır ve bunun neticesinde ciddi enfeksiyonlar ve ağrılar ve sinüzit şikayetleriyle ciddi sorunlar yaşamaya başlayacağız. Bu nedenle bu bölgelerde sinüs lift dediğimiz, yani sinüs tabanının kaldırma operasyonuyla beraber implanta yer açmaya çalışıyoruz. Aslında komplike bir sistem, çok kolay olmayan bir operasyon, ancak çok dikkat edildiğinde ve doğru çalışıldığında bize çok güzel yer kazandıran, hastanın sağlığını hiçbir şekilde tehdit etmeyen, oralarda sağlıklı implantlara sahip olmasına ve dolayısıyla üstüne yapılacak sabit protezlerle de daha huzurlu bir hayat yaşamasına sebep olan bir operasyon. Sinüsün içerisinde bir hava boşluğu var, steril bir hava boşluğu, içerisinde membran dediğimiz çok ince bir zar var. Aslında hepimizin yumurta kabuğuyla içindeki zarı bir şekilde görmüşlüğü vardır. Buna çok benzer. Bizim de yaptığımız bir yumurtanın dış kabuğunu dikkatlice ayırarak içindeki o zar kısmına zarar vermeden sinüsün alt tabanını yukarıya doğru kaldırma işlemidir bu yaptığımız. Ve burada elde edilen boşluğa biz bir takım kemik tozları, biyomateryaller veya hastanın kendi kemiğinden elde edilmiş kemik partikülleri yerleştirerek orada 1, 2, 3 milimetrelik kemik kalınlığını 7-8 milimetreye, 6 milimetreye çıkartma şansımız var. Böylelikle oraya 5 ila 8 milimetrelik, duruma göre 10 milimetrelik boyutlarda implantları yerleştirme şansımız oluyor. Bunun birkaç yöntemi var. Biri açık pencere sistemi dediğimiz, artık hiç kemik kalmamış, çok az 1-2 milimetre kemik kalmış durumlarda ikinci bir operasyonla implantların aynı yapım işlemi içerisinde ekstra bir zaman harcayarak yaptığımız bir sinüs lift operasyonu. Bu açık pencere sisteminde yandan ulaşılarak sinüse taban yukarıya kaldırılıyor. Oluşan boşluğa kemik tozu yerleştirilerek implantlarımızı bazı durumlarda aynı seansta ağza yerleştirebiliyoruz. Diğer yöntemde de çok daha az kemik kaybı olduğunda 4-5 milimetrelik bir kemik varsa tamamen ağız içinden ulaşımla bir takım aparellerin kullanılmasıyla hiç bir pencere açmadan kapalı teknikle sinüsün tabanını yükseltip oraya 6-8 milimetrelik boyutlarda implantları yerleştirebiliyoruz. Hasta olarak sizi çok ürküten bir konu olmamalı. Ancak hekimin de bu konuda el becerisinin ve bilgisinin çok iyi olması gerekiyor. Önemli bir anatomik boşluk. Bunların biyolojik sınırlarını bozmamak gerekiyor. Hepinize sağlık dolu, mutlu günler diliyorum.